Ünye'nin köyleri. Neresi bura? Hangi köy?
Çataltepe.
Efendim?
Çataltepe köyü. Tepe.
Çataltepe köyündeyiz. Ne deniyor bunlara? Ne evleri bunlar?
Şimdi köy evleri.
Ha, köy evleri.
Evet. Şu gördüğünüz hurma.
Evet. Burada bu erzak depolamak için serender dediğiniz şey.
Bu serende, evet. Evet.
Evet. Burada şey kıştan yazın yaptıklarınızı saklamak için kullanıyor.
Evet, evet, evet.
Evet, anladım. Ama burası cennet. Ben cennete gelmişim, haberim yok. Ortancaların güzelliğine bakar mısınız?
Evet.
Aman Tanrım. Ay çok güzeller. Oo, beni burada bıraksanız ben hayatta İstanbul'a dönmem. Burası çok güzel bir yer. Otların içinde yılan çıyan çıkmaz değil mi?
Yok yok.
Yok yok, yılan falan olmaz.
Ay çok güzel.
Ortancayı alabilirsiniz.
Burayı görmeniz lazım arkadaşlar.
Koparabilirsiniz hanımefendi.
Efendim?
Ortancayı koparıp alabilirsiniz.
Gel ablam şöyle.
Ah, efendim.
Sebahat Hanım. Gel abi, burası daha düz.
Ah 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 ah. Aptala döndüm. Böyle güzellikleri görünce. Ah. Aman Tanrım. Ay İstanbul'da acaba bunu ne mümkün böyle görmek? Bakın. Çok güzel. Ay. Şahane. Hoşça kalın.